Karanlık köşelerde fısıldanan, nesillerdir korkulan bir efsane. Ey gölge klanı, büyücülük ustaları, isimlendirilemeyen varlıklara tapanlar. Varlığı, insanlığın unutmaya çalıştığı karanlık bir sırdır. Ama unutmak ince bir örtüdür. Terörle kolayca yırtılır. Bu gece, klanın hikayesi her zamankinden daha karanlık ve daha korkutucu bir şekilde geri dönüyor. Cin simyacısının krallığına dalmaya hazır olun. Misafirperverlikten uzak bir çölün ortasında, klanın kalesi duruyordu. Kötü enerjiyle titreşen, siyah taştan yapılmış uğursuz bir yapı. Simyacı Hüddam Hoca orada uğursuz deneylerini yapıyordu. İktidar peşinde koşan, her türlü çizgiyi aşmaya hazır bir adam. Amacı, ölümlülüğün ötesine geçmek ve gölgelere hükmetmek. Yasak sanatların bilgini olan hoca, kadim ve muazzam güce sahip varlıklar olan cinlerin sırlarını çözmüştür. Onları büyülü eserlerin içine hapsederek, karanlık amaçlarına hizmet etmeye zorladı. Ateş ve gölge yaratıkları, simyacıya itaat etmekle lanetlenmişler. Kale, şeytani enerjilerin kazanı, yeryüzündeki cehenneme açılan bir kapı haline geldi. Her dolunayda klan, cinlerin doymak bilmez açlığını doyurmak için masum insanları kurban ederek korkunç ritüeller gerçekleştiriyordu. Çöl, lanetlilerin çığlıklarıyla yankılanıyordu. Acı ve çaresizliğin senfonisi. Kanla ıslanan topraklar, klanın kötülüğünü yansıtacak şekilde çoraklaştı. Kalenin etrafında hayat sönmüş, kıyametin habercisi. Çölde kaybolan genç bir bedevi bu ritüellerden birine tanık oldu. Dehşete düşen adam, gölge klanından intikam almaya yemin etti. Adı Tarık'tı ve yüreği adaletin hiddetiyle yanıyordu. Karşısında güçlü bir düşman olduğunu biliyordu ama intikam arzusu onu yönlendiriyordu. Tarık Hoca'nın korkulu rüyası olacaktı. Tarık, klanın sırlarını bilen bilge bir yaşlı adamdan yardım istedi. Akıllı adam, ilk başta isteksiz davransa da, genç adamın yüreğindeki saflığı fark etti. Tarık Hoca'nın tek zaafını, gücünün kaynağı olan sihirli bir muskayı ona gösterdi. Muskanın yok edilmesi, cinleri serbest bırakacak ve simyacının kaderini belirleyecekti. Tehlikeli bir görev ama tek umut. Kadim bilgilerle donanmış olan Tarık, kaleye sızdı. Her adımda atmosfer daha da yoğunlaşıyor ve kötü enerjiyi barındırıyordu. Gölgeler duvarlarda dans ediyor, güç ve yıkım vaatlerini fısıldıyordu. Tarık sorumluluğun ağırlığını omuzlarında hissediyor. Pek çok kişinin kaderi sizin başarınıza bağlı. Tarık ölümcül tuzaklar, şeytani illüzyonlar ve gölge savaşçıları kurar. Sarsılmaz kararlılığı onu lanetli kalede yönlendirdi. Her düşman yenildiğinde Tarık simyacıya biraz daha yaklaşıyordu. Son savaş yaklaşıyor.
Işıkla karanlığın yüzleşmesi. Hoca, davetsiz misafirin varlığını hissederek dövüşe hazırlandı. En güçlü cinleri çağırdı. Gözleri ateşten olan kabus yaratıkları. Kale, şeytani enerjinin serbest kalmasıyla sarsıldı. Tarık, korkusuna rağmen kararlılığını sürdürdü. Savaşın zor olacağını biliyordu ama fedakarlık yapmaya da hazırdı. Savaş çok şiddetliydi. Adeta büyü ve çelik fırtınası gibiydi. Tarık, kendisine manevi rehberlik eden bilgeliğin yardımıyla cinlerin saldırılarına karşı koymayı başardı. Işık saçan kılıcı gölgeleri delerek şeytani yaratıkları yaraladı. Hoca öfkelenerek son büyülerini yaptı. Tarık, hocanın defansındaki boşluktan yararlanarak ilerledi. İsabetli bir vuruşla simyacının muskasına isabet etti. Sanatçılar bin parçaya ayrılarak cinleri zindanlarından kurtardılar. Yüzyıllardır esaret altında olmanın verdiği öfkeyle yaratıklar efendilerine karşı gelmeye başladılar. Hoca, çaresizlik içinde feryat ederken, cinlerin alevleri arasında kalmıştı. Serbest kalan enerji kaleyi yuttu. Çöl titriyordu. Sanki yeryüzü kötülüğün varlığını reddediyordu. Tarık, bitkin ama muzaffer bir şekilde enkazın arasından çıktı. Gölge klanı yok edildi, kaleleri toza dönüştü. Hapishaneden kurtulan cinler, geldikleri karanlıklara geri döndüler. Bir zamanlar lanetli olan çöl iyileşmeye başladı. Karanlıklarla dolu bir dünyada umudun simgesi olarak hayat yavaş yavaş geri dönüyordu. Keşfedilen kahraman Tarık efsane oldu. Kendine güveni ve kararlılığı nesillere ilham kaynağı oldu. Gölge Klanı ve Cin Simyacı Krallığı'nın hikayesi ibret verici bir hikaye haline geldi. Dizginlenemeyen hırs ve güç peşinde koşmanın yıkıma yol açabileceğini hatırlatan bir durum. Ancak çölün derinliklerinde tüm cinlerin kovulmadığı fısıldanmaktadır. Bazıları ise uykuda kalıp geri dönmek için doğru zamanı beklediler. Gölge klanının gölgesi hala insanlığın üzerinde dolaşıyor. Karanlığın içinde sürekli bir tehdit oluşturuyor. Gölge klanı yenilmiş olabilir ama karanlık asla tamamen yok olmaz. Cinler ve diğer doğaüstü varlıklar hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Kanala abone olun ve gölgelerde saklı sırları keşfedin. Ve unutmayın, bazen gerçek, kurgudan daha korkutucudur. Bu hikayeyi beğendiniz mi? Daha fazla korku ve gizem hikayesi için kanala abone olun. Ve gölgelere dikkat edin, düşündüğünüzden daha yakın olabilirler.